İnegöl Ziraat Odası ile İnegöl Bursa Karayolu üzerinde faaliyette bulunan TÜV Türk firması işbirliğinde İnegöl'de fenni muayenesi geçen yaklaşık 2000 traktörün gezici fenni muayene aracı ile fenni muayeneleri yapılacak. Maden Mahallesi meydanda TÜV Türk Muayene Aracı İstasyonu Müdürü Tarık Türkoğlu ve 3 teknik personel tarafından traktörlerin fenni muayeneleri yapıldı. 28 gün sürecek olan çalışma kapsamında 100 mahallede bulunan fenni muayeneleri geçen yaklaşık 2000 traktörün fenni muayenelerinin yapılması hedefleniyor. Maden Mahallesi'nde başlayan çalışmaları yerinde takip eden İnegöl Ziraat Odası Başkanı Sezai Çelik, oda olarak hizmetlerine bugün bir yenisini daha eklediklerini belirtti.
Ziraat Odası olarak hizmetlerimize bir yenisini bugün traktörlerin fenni muayenesini köylerde ayağına gidip yapmak suretiyle gerçekleştiriyoruz. Bundan 6 ay önce TÜVTÜRK müdürüyle yapmış olduğumuz görüşmede böyle bir talebimizin olduğunu söyledik. Kendileri de bizlere sizde ne kadar bir traktörün fenni muayenesinin geçmiş olduğunu bize bir bildirirseniz size yardımcı olmaya uğraşalım dediler. Çünkü bu bir model, yeni bir model bu. Bizim fikrimiz. Ondan sonra yaptığımız çalışmada yaklaşık 2000 tane yakın traktörün fenni muayenesinin geçik olduğunu tespit ettik. Ve bunları kendilerine götürdük. Kendileri de Ulaştırma Bakanlığı'na bunları ulaştırdılar, ilettiler. Ve neticesinde ısrarlı takibimizin sonucunda bu şeyi başarmış olduk ve bugün buradayız. Bu çalışmamız 28 gün sürecek. Bazı köyler tek, bazı köyler üçerli, dörderli traktör sayısına göre. Örneğin bugün Maden Köyü'ndeyiz. Yarın yine Maden Köyü'ndeyiz. Buraya Soğukdere, İclaliye, Hamidiye köyleri de buraya gelecekler. Üçerli, dörderli gruplar da var. Bu çalışmalarımızı burada gerçekleştiriyoruz. Biliyorsunuz bu arada torba yasası çıktı. Torba yasasında daha doğrusu baştan alayım. 2005'ten gerisi, örneğin bir traktör fenni muayenesini 20 sene yaptırmadıysa 2005'ten gerisi şey oluyordu, iptal oluyordu. 2005'ten bu tarafını devlet bunun şeyini alıyordu, geçmişini. Şimdi örneğin ben 2005'i baz alarak söylediğimde 580 lira olan bir borcu bugün 150 liraya torba yasasıyla da kapatmış oluyoruz. Bu da bizim için bir taşla iki kuşu vurmuş olduk. Öyle bir avantaj da sağladı bize.
Valla biz Ziraat Odası olarak biliyorsunuz daha önceden de bir sürü projelerimiz vardı. Tarım lisesini getirdik, laboratuvarımızı yaptık, açılışımız var, İnegöl'ü marka yaptık. Ay çekirdeğinde çalışmalarımız her yönde sürüyor. Kafamızı başka bir işe yormuyoruz. Ben örneğin Ziraat Odası Başkanı olarak başka bir iş yapan bir başkan değilim. Sadece Ziraat Odası için çalışan bir başkanım. Bundan sonra yeni yeni projelerimiz çiftçilerimiz için olacak.
İnegöl Muhtarlar Derneği Başkanı Maden Mahallesi Muhtarı Mehmet Çuluk ise yapılan çalışmaların çiftçiler için çok önemli olduğunu söyledi.
Bu fırsatı bizlere verdiğiniz için çok teşekkür ederiz ve köylümüzün adına bütün şoförle, tarımla uğraşan, ziraatla uğraşan arkadaşlarımın yani bu kaçınılmaz bir fırsattır. Her zaman için böyle olmasını ben çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.